Şimdi baba o gün gelin melin hepimiz ıspanak biber ektiğimiz tarlada çapa yapıyoruz. Ula dedim bu ne? Bu nasıl bir şey? Yemyeşil bir yaratık. Allah seni inandırsın baba. Ben bunu ilk başta ıspanak zannettim. Ula dedim hormonu amma köklemişiz. Ispanak boyum kadar olmuş. Sonra bizim bebeler bağırmaya başladı. Baba baba o ıspanak değil ki, o uzaylı. Anam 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 dedim. Ula dedim ıspanak yaratığı. Ula dedim Mustafa Topaloğlu'nun hemşerisi. Ula dedim ıspanakları ezdin lan dedim. Tabi uzaylı hiçbir bok anlamıyor, bana bön bön bakıyor. Sılan dedim tarladan, sılan dedim tarlamdan, çık git lan dedim. Ispanaklarım gitti lan dedim. Baktım yine uzaylı bön bön bakıyor. Alırsın taşı eline, bir fırlattım uzaylı, uzaylının başı yarıldı. Baktım ondan sonra uzaylı kaçtı. Oh dedim. Derin nefes aldım. Şimdi babo ben bu uzaylıdan şikayetçiyim. Ben bu uzaylıya dava açacağım. Ama ben bu uzaylıyı nereden bulacağım? NASA'ya mı şikayet edeceğim acaba? Ha? Nereye gitsem?